Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Hemen uzatmadan sözü Brawl Stars oynamaya başlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda döndürüyorum. <laughs> Karakteri gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın karakterlerime. Gerçekten de arkadaşlar çok iyi karakterler var. Surge'um var. Jonathan var. Yani çok karakterim var ama yani 32 savaşçım var. Hank'im var. Bir de Leon'um var. En önemlisi Leon bu arada. Griff'im. Daha yeni Griff aldım. Gördüğünüz gibi zaten bir. Nani'miz de var. Retro Nani bir de. Öyle arkadaşlar. Şimdilik biz tek hesaplaşma oynayacağız. Evet. Evet. Mortis mi seçsek, yok ya. Nani Nani bence. Ya da yok. Bilmiyorum ki. Nani Nani abi. Tamam Nani hadi. Evet. Bakalım bizi ne bekleyecek. Çok merak ediyorum. Evet. Ay, ekran pislendi. Bekleyin. Tam düzelttim. Evet. Normal orta çıktı yani arkadaşlar. Orta. Ya neden orada? Ay. Dur bir onu öldürelim ya. Ama da çok güçlü bir karakter geldi önüme bir de yani. Abartmayın. Hadi öldürürüm. Ben ya en azından onu öldürdüm. Tam en azından onu öldürdüm arkadaşlar. En azından onu öldürdüm. Evet. Sıra 8. <clears throat> Eksi verdi. Arkadaşlar birazdan hediye alabileceğim. Gördüğünüz gibi retro Nani. Arkadaşlar oynamaya devam edelim. Bu arada gördüğünüz gibi yeni ekran gelmiş. Yani güncelleme yani. Brawl Stars'a. Evet. Zor aslında. Zor ya abi. Abi zor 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 zor. Evet. Şu Piper'ı öldürsek öldürürüz. Aa, canım çok az. Tamam öldürdük, iyiyiz. Nani çok vuruyor arkadaşlar. Şunu öldürebilir miyim bilmiyorum çünkü zor yani, kaçıyor bir de. Beni şimdi kimse öldürmesin de. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen Peep'imizi götürelim. İsmi Peep'miş. Multinin ismi öyle arkadaşlar. Küfür etmiyorum, haberiniz olsun. Evet. Şimdi bunu öldürebilir miyiz? Bence öldüremeyiz de. Ha, tamam, hesaplaşma. Evet arkadaşlar, bakalım hesaplaşmada bize neler bekleyecek ya da kim bekleyecek, çok merak ediyorum.
Ortada mı kalsak, gitsek mi, gidelim. Dur şuradan kontrol edeyim de tamam. Ne? What? Nasıl? Gaza mı öldü? Gaza, bu arada arkadaşlar Gaza öldü. Harbi Gaza öldü arkadaşlar, Gaza öldü. İnanamıyorum. Nasıl Gaza öldü ya? Gaza ölmüş. Neyse. Ah, hediye geldi, alalım. Bu arada gördüğünüz gibi bir gün kalmış yeni sezona. Tamam. Evet. Arkadaşlar bakın ya, sadece bir gün kalmış bu sezonun bitmesine. Neyse arkadaşlar, evet. Şimdi oynamaya devam edelim. Ya da neyse. Ya knockout oynayalım bence birazdan. Tamam arkadaşlar, bu son turumuz olsun. Sonradan yani son tur demek istemiştim. Knockout. Bir de knockout oynayacağız. Videomuz da bu kadar olacak belki yani. Bilmiyorum yani, şimdi bakacağız. Duruma göre yani, <laughs> duruma göre. Evet. İnternet bu bir. Arkadaşlar internet. Ya arkadaşlar öldürecek. Oh. Öldürdüm mü ki bilmiyorum. Da yine de şunları kırayım en azından. Arkadaşlar ne biçim bir internet. Oha, vuruşlar bile gözükmüyor ya. Normal internet, ben anlamadım. Şuradakileri kurtarırdı. Ama hızlı olmam lazım çünkü gaz beni öldürecek ben bunları. Tamam. Ölmeyeyim de. Ya nedir ya? İnternet neden bu kadar ya? Çok iğrenç bir internet var. Şuraya saklanalım. Ay, beni öldürecek. İnternet yüzünden. İyi olmuş. İyi olmuş abi. İnternet nedir ya? İyi olmuş. Abi gerçekten de iyi olmuş. İnternet ne biçim bir internetti bu ya? Evet arkadaşlar. Şimdi hemen nakavta girelim. Demiştim arkadaş, unutmuşum nakavta giremeyi. Evet. Tamam. Şimdi bizi neler bekleyecek arkadaşlar? Bizi çok kötü şeyler bekliyor 2 saattir. Yine ekran şey oldu. Yine ya, yine. Bu arkadaşlar. Tamam, düzeldi. Ekran pisletiyorum ben. Neyse. Evet. Ya ben susuyorum arkadaşlar çünkü zor oluyor. Hadi sustum, bay bay.
Hadi. Oh, tamam. Multisi geldi bak, öldürecek bence. Vay canına arkadaşlar. Ondan iyi işte Dynamike. Dynamike'ın multisi gerçekten de çok iyi. Evet. Ha, of ya. Bunlar kaçıyorlar hemen ya. Kaçmasalar tamam da. Ay ben öleceğim, öleceğim. İnternet yine kötü olmaya başladı da tam düzeldi, düzeldi. Sadece ben mi kalmışım? Aa, ben kalmışım sadece. Tamam, ben bir kişi öldürdüm. Tamam, Peep'imi, ismi Peep arkadaşlar, yani ne yapayım. Çok değişik bir isim var gerçekten. Bu turu bence kaybedeceğim. Hadi hadi. Ya aa, öldüreceğim, öldüreceğim. Yok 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 yok. İmkansızdı yani. <laughs> Tamam. Bu turu iyi oynamam gerek. Çünkü kaybedeceğim. Hadi hadi. Bakın. Lütfen. Oo. Arkadaşlar. Hızlıca bitir. Bu arada bu son olacak ne yazık ki arkadaşlar. Ben baktım. Yani yine de bir en az ben nasıl öldürdüm? Aşağı gördünüz mü? İki kişiyi şey pipimde öldürdüm. İsmi öyle arkadaşlar. Bak küfür ol. Yanlış anlamayın. Bunun multisinin ismi Pep. Oo, tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Gerçekten de iyi oynadık. Kaç tur kaybettik bilmiyorum. Birisi istek attı da kabul etmeyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi ilk Brawl Stars ya ikinci. Şey, bu arada orada yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi karakter? Hadi bay bay.